Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet'in başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Beğenirsiniz. Daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, YouTube kanalıma destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın, sizleri çok seviyoruz.